Merhabalar sevgili dostlar. Ben Mualla. Bahçemden Haberler kanalımıza hoş geldiniz. Kocaeli Darıca'dan tüm dostlara sevgiler, selamlar. Korkuluğum ile başlayalım dedim. E, aslında şimdi izleyeceğiniz video e, Haziran ayı çekimlerinden arkadaşlar. E, takdir edersiniz ki baharda birçok çiçek e, hücum etti. E, hepsini aynı anda yayınlamam mümkün değildi ama bilgilerini de anlattığım videolar yaptım. E, bunlardan birini şimdi izleyeceksiniz ve zaman zaman zaten yayınlıyorum, aralarda koyuyorum. Tabii ki gezdiğim, gördüğüm yerlerden de e, gezi videolarımız da oluyor. Onları da e, biraz gecikmeli olsa da yayınlıyorum ama özellikle bilgi ağırlıklı olan videolarımız çok olduğu için daha uzun vadeye yayılmış durumda. Şu anda e, gündüz sefalarını şöyle görüntüleyeyim. E, bunları görmüş olun bahçemden. Evet, Lespedeza Thunberg'i başlıyor. Videoma bakarsanız geçen yıl yapmıştım. E, o başlıyor. Evet, birçok çiçeğimiz e, bu zamanlarda tabii ki e, açacak. E, az da olsa e, kendini gösteren çiçeklerimiz var. Evet, bu e, şu anda e, bu sözleri söylememin sebebi e, bu bilgi videolarımı yayınlarken özellikle son e, videom lilyumlar. Evet, iki ay oldu onları çekeli. E, yorumlarda soruyorsunuz e, benim lilyumlarım geçti, hala açıyor mu lilyumlar diye. E, ona açıklık getirmek adına şimdi bu e, cümlelerimi ekleyeyim <laughs> diyorum bu videoyu, kısa videoyu e, asıl ana videonun başına eklemiş olacağım ve bundan sonra da bilgi videoları olduğu zaman ya da anlarsınız arkadaşlar. Eğer hani şimdi açıyor mu e, bu geçmişte e, açtı geçti bizim diye e, diye düşünürseniz e, o konuda bir açıklık getirmek adına şimdi bunları söylemiş olayım dedim arkadaşlar. Evet, bu izleyeceğiniz video, evet, sarı sarı kimin yari, şöyle bakın, sarı kız orada, şu anda çiçekleri yok, çiçekli hali. Ve şöyle döndüğümüzde mor saksıda altın küre şu anda solmuş durumda. En güzel hallerini çektim ve izleyeceksiniz birazdan bilgileri ile. Ee, evet, araya güncel videolar koyacağım muhakkak ama böyle arada da baharda, yaz başında çektiğim videoları da eklemiş olacağım arkadaşlar. Sakın şaşırmayın. Ee, keyifli seyirler diliyorum. Merhabalar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mualla. Ee, bahçemden haberler olarak sizlere bahçemdeki e, çiçeklerden bilgiler aktarmaya devam ediyorum. Bugün sizlere sarı çiçekler konulu olacak bir buket sarı çiçek. Bunlar e, sarı kız, altın küre, e, Hint inciri denilen kaktüs, kaynana dili de söyleniyor. Ve Tecoma stans denilen e, sarı trompet çiçeği arkadaşlar.
Onlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim ve bahçemdekileri sizlere görüntüleyeceğim. Evet arkadaşlar, sarı güzelliklerden birkaç türü anlatacağım sizlere. Öncelikle kadrajda gördüğünüz altın küre şekilde biraz görüntüleyeyim. Sonra sarı kız denen uzun saçlı kız. Tabii sarı kız aslında yani geçen hafta daha güzeldi. Görüntüleyemedim ama videolarımda, çektiğim videolarda yer verdim. En güzel halleri ile de muhakkak çiçekler videolarımda, ama konu yaptığım zaman özellikle en güzel hallerini aslında yapmak istiyorum ama bazıları yetişmiyor, bazıları da kaçıyor, geçiyor arkadaşlar. Şöyle çiçekleri olan bir güzellik. Uzun uzun dallar üzerinde açan çiçekler. Bakın tomurcuklar var ve solup tohuma duran bölümlerinde de görüyorsunuz. Burada merdiven üzerinde konumlandırdım. Bu merdiveni yine açıklayayım. Burası Moda Botanik Tarhı arkadaşlar. Gölge bitkileri var burada. Detayını sonra anlatırım. Geçmiş videolarda anlattım zaten. E, dolayısıyla burada aslında konumlandırdığım ağacımsı çalı türler var. Gölge yapar dedim ve mevcut olan ağaçlar da gölge yapar. Zaten yapıyor kısmen ama yine gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, işte şu gördüğünüz sandalye olsun, işte bu merdiven olsun. Hatta burada da yine konumlandırmıştım. Aldım yeterlidir diye. Onları biraz yarı gölge olsun diye oralarda konumlandırdım arkadaşlar. Şu anda cıvıl cıvıl görüyorsunuz ezan çiçekleri, sarı sarı ezan çiçekleri videosunu ayrıca yapıyorum. Şöyle bir küçük değinirsek ezan çiçeklerinin üç türü var bende. E, bu türü gündüz açıyor güneşle birlikte. Akşam olunca akşama doğru böyle kapatıyor. Diğer türü ise akşama, akşam vaktinde açıyor. Gündüz kapanıyor, soluyor. Onlara öyle kısaca değindikten sonra evet şöyle öncelikle altın küreyi anlatayım ben size. Bunu aslında şöyle kiraz ağacında orada asılıydı. Yine asılı olarak görüntüleyeceğim. Videolarımda yine görürsünüz. Orası kesin yeri fakat hem sarı kız hem altın küre bir noktada olsun dedim. O yüzden buraya aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle fiskosun üzerine aldım ki daha net, daha rahat görüntüleyebileyim. O yüzden Evet, altın küre e, çiçeğinin İngilizce adı Golden Globe olarak geçmekte. E, uzun ömürlü, zarif, sakin bir süs bitkisi olmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi aslında kiraz ağacına ekiliydi. Orada sakin, sessizce sırasını bekledi. İstikrarlı bir şekilde e, açmaya durdu, açtı. Açma sürecini ben her gün gözlemledim arkadaşlar. Geçen yılda vardı bu. Geçen yıl ya da önceki yıl aldım. Şu anda çok net bilemiyorum ama geçen yılda videosunu yaptığım çiçeğim bu. Evet, bilimsel adı Lysimachia olarak geçmekte. Bu güzel bitkinin ana vatanı ise Hindistan'dan Çin'e kadar uzanarak uzanan Asya ülkelerinin güneyi olmakta arkadaşlar. Yani Güney Asya ülkelerinde e, doğal olarak bulunmakta. Genelde ormanların sulak bölgelerinde, su yollarının kenarlarında bulunur. Özellikle pirinç tarlalarının çevrelerinde görülmekte arkadaşlar. O yüzden suyu seven bir tür. Kışın yaprak dökmez fakat çok don olursa yapraklar hasar görür, kurur, dökülebilir. Çok hani uzun süre don olan yerlerde biraz korunaklı bölgelere alınırsa iyi olur ya da güney cephelerde konumlandırabilirsiniz. Evet, şöyle bakın, yaprakları esnek, otsu bir türdür. Genelde olduğu yerden on on beş santim kadar yükselebiliyor. Dallar toprağa değdiği yerden dallanabiliyor. Mayıs'ta, Mayıs ayından yaz sonuna kadar da çiçeklerini açıyor. Şimdi bu askıda asıldığı için arkadaşlar bakın şöyle uzanan epey uzun dalını görüyorsunuz. Asıldığı yerde de hoş görünüyor. Şöyle zarif. Evet, bu dallar ona ait. Ee, bunlar yere değerse e, muhakkak tutacaktır, köklenecektir ama dal da asılı olduğu için o imkanı bulamıyor ama aslında yapsam iyi olur, üretsem iyi olur. Böyle bir saksı olarak almıştım ve o saksı ile devam ediyoruz. Genelde böyle aldığım saksıdaki çiçekler gidiyor ama gitmedi. Çok memnun oldum. Çok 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 aşk bu. Bir e, noktada öbeklenen çiçekler böyle küre şeklinde. O yüzden adını altın küre olarak söylemişler. Güzel bir isim. Evet, yerine astım. Burada istikrarlı bir şekilde azar azar tomurcuklandı. Sonra böyle güzel çiçeklerini açtı. Golden Globe olarak geçiyor. Altın küre olarak. Evet, literatürümüzde bulunsun, listemizde yerini alsın bu güzellik.
Evet, diğer güzelliğimiz sarı kız çiçeği. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da suyu çok sever. O yüzden ak- akvaryum bitkisi de denilmekte. Akvaryumlarda yer örtücü olarak kullanılmakta. Nemli yeri sever. Nemli yerde, yerde yer örtücü olarak, istilacı olarak gelişir. Ee, yanında kısa boylu bitkileri bulundurmayın diyor bilgilerinde. İşte hani gazanya gibi, hercai menekşe gibi onların üzerine dal atıp onları boğabilir deniliyor bilgilerinde. Daha uzun boylu bitkileri konumlandırabilirsiniz. Evet, bu güzel e, sarı kızın bilimsel adı Lysimachia nummularia olarak geçmekte. Bu bitki ise Meksika kökenli bir bitki arkadaşlar. Evet, bu bitki de her türlü toprakta yetişebiliyor. Suyu seviyor yalnız ayrıca. İki haftada, yani su ver, ver, veriyorsunuz ama iki haftada bir suya besin verebilirsiniz. Ee, kışa dayanıklı bir türdür. Çevreye dağ, çevreye dağılma özelliği taşıdığı için hani kontrollü bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Tam gölgeye de uyumludur. Gölgede de çok güzel yetişir. Fakat gölgede şu yaprakları daha koyu renkte oluyor. Güneş gördüğünde daha açık yeşil tonlarda olabiliyor. Ama gölgede yapraklı bir şekilde büyür, gelişir ama çiçek açmaz. Çiçek açması için güneşi görmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu çiçek Mayıs, Haziran aylarında çiçek açıyor. Şu anda da Haziran'ın ortalarındayız arkadaşlar. Video ne zaman yayınlanır onu bilmiyorum. Çünkü birçok çiçek açtı. Onları böyle bilgileri ile çekiyorum. Sırası geldikçe yayınlayacağım arkadaşlar. Evet, bu çiçek Mayıs, Haziran'da açıyor ama sarı, altın, altın küre ise yaz boyu açıyor. Şimdi açtı mesela bunlar. Sonra solacak. Solduğu zaman çiçeklerini keseriz. Diğer çiçekler gibi yeniden çiçeğini açıp yaz boyu devam eder. Evet, sarı kıza geldik. Ee, sarı kız her türlü toprakta desek de aşırı asitli ve kireçli toprakları istemiyormuş arkadaşlar. Bunu da ekleyelim. Bir yanlış şey olmasın bilgi. Evet, bahçeye indim. Sarı kızı şöyle arkadan da görüntüleyeyim. Şu saçlarını şöyle şöyle. <laughs> Çok hoş. Evet, daha güzel zamanları geçti aslında arkadaşlar. Böyle e, bir videoda yapayım diye e, böyle aldım.
Bu arada koyunlar geldi galiba. Evet. Böyle güzel duruyor yüksekçe bir yerde. Korkuyorum kediler düşürecek, aşağıdaki çiçekleri kıracak diye. Kediler şu anda bir acayip oynamaya başladılar ki yani birbirleriyle çiçeklerin içine de dalıyorlar ve kıra kıra gidiyorlar yani. Ee, özene bezene beklediğim çiçeklerim var. Onlar kırıldığı zaman gerçekten çok üzülüyorum. Evet arkadaşlar, iki hafta sonra videomuza devam ediyoruz. Aradan iki hafta geçti. Şöyle su sümbüllerini alayım. Bunlar yarın açmayacak. Açmışken şöyle görün arkadaşlar. Sarılar arasında şöyle renk olsun. Tabi sabahleyin çok daha güzel canlıydılar. Bir gün açık kalıyorlar. Şöyle görmüş olun. Su sümbülü videomuz var. Oradan daha detaylı bilgilerini de alabilirsiniz. Evet, kaktüsüme geldik şöyle. Ee, iki hafta öncesinde e, ilk görüntülerini almıştım sizlere. Buna Frenk inciri, Hint inciri, e, birçok isim söylenmekte. Biz hani eskiden beri ne biliyoruz? Kaynana dili kaktüsü olarak biliyoruz. E, yıllardır, birkaç yıldır bende var bunlar ama bu sene ilk defa böyle güzel gelişti ve çiçek açtık. Çiçeklerini ilk defa görüyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, meyve yapıyor. Meyveleri oldukça şifalıymış ama genelde Antalya, Mersin, e, işte kıyı Akdeniz taraflarında çok daha güzel yetişmekte. Genelde Amerika'ya özgü bir tür olmaktaymış arkadaşlar. Hem profesyonel ve endüstriyel yetiştirilmesi olmakta Amerika'da ve İtalya'da arkadaşlar. Amerika'nın Brezilya, Şili, Meksika gibi bölgelerinde oldukça yetiştirilmekteymiş. Biz tabii süs bitkisi olarak şimdilik bulunduruyoruz. Bahçemde bir yerde daha var. Oraya gidelim derken Pers kalkanını da size gör- görüntüleyeyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Harika bir güzellik saksıda duruyor. Buraya aldım su sümbülünün neminden faydalansın diye. Çünkü e, nem seviyor arkadaşlar. Şöyle diğer e, kaktüsü de göstereyim ben size. Evet, bahçede uygun yerlere bitkileri dikiyorum. Ee, tabii boş olan yerlere yerleştiriyorum. Gelen e, bitkileri, olan bitkileri şu anda böğürtlen. Ee, bazı arkadaşlar da beni kınıyor. Çok fazla kalabalık olduğunu söylüyor ama bu gördüğünüz birçok bitki kışın görünmüyor, baharda olmuyorlar. Şu e, böğürtlenler mesela oldukça baharda yükselip büyüyüp yazın böyle, hatta ilk böğürtlenler olmuş, farkında bile değiliz. <laughs> Şöyle bakalım. İnanın hiç yemedik bu sene. İlk defa şöyle böğürtlenlerimiz olmuş.
Olmaya başlamış diyelim. Onları da şöyle bir nazar etmiş olduk. Şöyle bakın Hint incirine, bir taraftan e, açmaya duruyor, bir taraftan da solmuş. Şöyle şunlar meyve oluyor sanıyorum. Ama bunun bu dikenleri çok kötü batıyor. Yani hiç farkına varmıyorsunuz ama ince ince dikenleri oluyor. Çok zor onu ayıklayabiliyorsunuz. Şöyle e, oldukça da büyük, kapsamlı olmuş burada. Salyangozlar da çok e, geliyor arkadaşlar buna. Salyangozları çok musallat oluyor. Şöyle bakın. Ve size bahçemde bir de e, Tecoma stans diye bir bitki var. Çok güzel, onu göstereceğim. Açmış. Sarılara yetişmiş. Evet. Gidelim oraya. Arkadaşlar şu kanayı da alalım. Çünkü çekemedim videosunu kana videosu olarak. E, şöyle yavru ağzı renkte bol bol açmaya başladı. Boylu boslu, bunu köyümüze giderken yol kenarında kavun karpuz satılan bir yerde durmuştum. Orada görmüştüm. Oldukça fazla çoğaltmışlar. Kökünden aldım. iki üç tane kök aldım aslında. İki arkadaşıma da verdim. Bilmiyorum onlar da açtı mı? Şimdi aklıma geldi. Bir sorarım açmış mı onlar da. Şöyle tomurcuklarına bakar mısınız? İlk defa geçen yıl açtı. Nasıl mutluluktan uçtum. E, çiçekler ilk defa açtığı zaman çok büyük bir mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar bakalım Hint inciri, kaynana dili dediğimiz bitkiye ve hani biz hobi olarak yetiştiriyoruz. Genelde Akdeniz e, ülkelerinde sıcak iklim bitkisi, oralarda çok daha iyi olur. Evet, biz gidelim bakalım nereye gidiyoruz. Tecoma stans. Sarı trompet çiçeği arkadaşlar. Saksıda şu anda, asıl yeri balkon bahçede köşedeydi. Bir e, saksıda aldığımda iki birazcık nüans farkı vardı kendi arasında. Küçük bir farkla, yani bir diğerinin içi hareliydi, biri daha düz, sade. Onu ayırmıştım, saksıya dikmiştim. Kalanını da yerini değiştirdim. Çok aşırı don olunca bu kış hasar gördü. Toparlanmaya çalışıyor. Ötekisi daha yeni yeni yanından sürgün veriyor. Asıl balkon bahçedeki. Yoksa oldukça boyluydu geçen yıl. Bu yıl çok daha güzel olacaktı muhakkak ama öyle bir şey yaşadık. Burada küpelerin yanında böyle buraya konumlandırdım. Şimdi saksıda duruyor arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel bir çiçek. Evet, bunun da bilgilerini şöyle kısaca vereyim arkadaşlar. Bu güzel çiçeğimiz Tecoma stans, Amerika'ya özgü trompet asma ailesi Bignoniaceae De çiçekli çok yıllık bir çalı türdür arkadaşlar. Ortak isimler sarı trampet boş, sarı çan, sarı yaşlı, sarı zencefil Thomas. Bu şekilde Tecoma stans Birleşik Devletler Virgin Adaları'nın da resmi çiçeği imiş ve Bahamaların da çiçek amblemi imiş. Evet, Tecoma stans ile bilgilere devam edelim. Şöyle biraz daha bilgi ekleyeyim arkadaşlar. Evet, e, Yellow Elder olarak da geçmekte adı. Sarı, sarı güzellik. Bu da bizim Tecoma stansımız. Bir bakar mısın buraya? Hemen yanıma geldi. Bakar mısın ya? Mezomorta. Mezomorta. Ay çok şeker. Kışım benim. Bilgilerine devam edelim biz. Ee, şöyle ekleyeyim arkadaşlar. Çok hızlı gelişen bir e, çiçekli bodur ağaç ve çalı formunda bir süs bitkisidir. Çiçekler sarı trompet şekilli olup bitki çiçeklenme döneminde altından liralar misali baştan sona donanır. Çok dayanıklı bir tür olup ılıman sahil şeridimizde yetiştirilmeye çok uygundur. Çiçeklenme dönemi bahar yaz başı ile başlayan fasıllar halinde sonbaharda son bulur çiçeklenme dönemi. Tabii gerekli istekleri olduğu halde şu anda saksıda bulunuyor. Ben diğer ana bitkiye geçeyim arkadaşlar. E, onun hasar görmesinin sebebi donlara e, rastladı. Aslında dayanıklı, ben onu sarmamıştım ama hani yer değişimi yaptık ya sonbaharda, kışa doğru yer değişimini yaptığımız için öyle bir şey oldu. Evet, balkon bahçeye geldim. Diğerini göstereceğim size. Şöyle kız gözlerine bir bakar mısınız? Harika görünüyorlar. Ee, bunun sade sarısı da var. Daha kızıl olanı da var. Ama böyle içi az kızıl olanı çok güzel. Çok seviyorum ben bunu. Şöyle bakın. Burada da var. Sarılar arasına o da yerine alsın. Kız gözü deniliyor. Şöyle. Yani bilimsel adı da Coreopsis arkadaşlar bu çiçeğin. Dayanıklı bir tür. Böyle kökten ayırma ile e, üretilebiliyor. Bahçenin birçok yerinde zaten konumlandırdım. Şöyle o dediğim çiçeğe gidiyoruz da bu arada Rudbeckia'nın ilk çiçeği. Böyle bakın, harika bir çiçek arkadaşlar bu. Kocaman ayçiçeği tarzında ama çok dayanıklı. Böyle uzun zaman, haftalarca böyle kalıyor bu. Ve e, gün güzeli açmış Hemerocallis. E, bu bir gün açık kalıyor. Şöyle girsin bu videoya. Açan soluyor. Bir gün açık kalıyor. O yüzden böyle bakın. Hatta bunun kızıl renkli olanı var. Onu da belki alırım videoyu. Oradan bitiririz o zaman arkadaşlar.
Afrika zambağı da önüme geldi. Evet, cımbızla arar gibiyiz arkadaşlar. Ana bitkiyi görüyorsunuz şurada. Hasar gördü. Şöyle bakın. Ee, yanından şöyle sürgün verdi ama çok küçük. Burada gelin çiçeği sarmaşığı bu taraftan uzanmış ona. Bu şekilde arkadaşlar. Maalesef böyle. Evet, ben o bordo renkli gün güzeline gideceğim de yine bunları gördüm oynarken. Pamukla Mezomorta oyun oynuyor. Ne yapsın bu da onlarla birlikte böyle mücadele veriyor. Güzel kızım benim. Tabii erkekti bunlar. <laughs> Mezomorta. <laughs> Yerim ben senin ağzını. Şeker. Evet, diğer ikisi de burada. Şöyle bakın, iki kardeş. Diğer alacalılar burada değil. Biri sahiplendi, bir diğeri de misafir şu anda. Bir arkadaşım da, bakalım ne olur sonrasında. Bunlar da videoyu böyle girsin, girsin. Heh. Evet, bahçenin ahvali böyle. <laughs> Mezomorta. Annem, güzelim benim. Güzel kızım benim. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle sarı sarmaşık güle de bir bakalım. Sonra kırmızı hemerokallis'e geçeriz. Harika gözüküyor şu zamanda. Özellikle ve yeni açan klematisim, orada yeni yetişen klematisim ile şu güzelliği görün. Sarı sarı kimin yari derler ya. Evet, sarı sarmaşık gülümün ikinci posta açışı. İlk postasını baharla birlikte açmıştı. Şöyle bir bakın. Bahçeye de şöyle bir bakın, bakın. Ve hemerokallis ile sonlandıralım. Evet, gün güzeli açan çiçekleri ertesi güne kalmayacak. Bu videoya girmiş olsun. Bugün başka bir video yapmadım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dünyanın her yerinden tüm çiçek dostlarımıza bütün en içten sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla, huzurla kalın. Allah'a emanet olun.